Rıza abi bak sen basmazsan ben gidip basacağım şimdi şu zile.
Kızım ayıp, adam uyuyordur muyuyordur.
Tabii ya. Adam mahalleye taşınalı dün bir bugün iki. Kapısına mı dayanalım ilk günden ablacığım?
Ha tamam dur dur siz lak lak ederken geldi zaten Pamuk Prenses. Günaydın.
Günaydın.
Neredesin sen ya? Ağaç olduk burada.
Pardon, randevu vardı da ben mi unuttum?
Ay ne münasebet.
Kes. Ne randevusu? Al da bak.
Yok anlamadım neden toplandığınızı. Bir durum mu var?
Olaylar olmuş, cinayet falan.
Merak ettik biraderim. Ali'ye ulaşamıyoruz.
Biz de sen bilirsin dedik belki ama.
Benim haberim var biliyorum.
Ali abi nasıl? İyi mi? Arıyoruz açmıyor.
Ben ararsam açar.
Ay bakıyor hala. Sırıtma da ara hadi.
Allah Allah.
Efendim Ömer?
Alo.
Alo? Ali abi. Ay öldüm vallahi meraktan. Yani öldük burada meraktan. Nasılsın, iyi misin?
Heh, iyiyim, iyiyim. Siz nereden duydunuz hemen ya? He, sen gitmedin mi işe?
Ya gidemedim. Çok merak ettim seni. Bir de tansiyonum düştü biraz. İyi değilim pek.
Ya tamam hadi kaytarma, hadi işe hadi, hadi.
Tamam tamam. Sesini duydum ya rahatladım şimdi. Ali abi...
Ya tamam ha Ali abi ya. Alo. Benim ben. Ne oldu oğlum hayırdır anlat bakayım bir.
Bir sıkıntı yok kardeşim, hallettik. Bizlik bir şey yoktu zaten.
Ha.
Bakayım şunu.
Ben...
Alo.
Alo. Ha Rıza. Rıza sen misin lan?
Merak ettik kardeşim, iyisin değil mi?
İyi iyi kardeşim. İyi bir sıkıntı yok, merak etme.
Bak kendine mukayyet ol, tamam mı?
Hadi hadi, herkesin işi gücü var. Bu çocuk da akşama kadar sizi beklemeyecek.
Tamam kapatıyorum.
Hadi bir de ben duyayım sesini. Ali. Ha, çok merak ettik. İyi misin? Tamam Ali'cim. Tamam tamam.
Anne hadi biraz önce sen dedin çocuğun işi vardır diye.
Tamam Ali'cim. Özletme kendini. Tamam.
Kapatmadan bana ver, lafım yarım kaldı.
Hadi Ali'cim dikkat et kendine.
Kapatma telefonu.
Öptüm. Al oğlum.
Anne. Anne ya.
Al oğlum.
Ben müsaade ederseniz gitmem lazım. İşim var.
Git oğlum.
Sağ ol biraderim.
Görüşürüz.
İyi günler.
Bir şey söyleyecektim.
Hadi yürü. Hadi.
Ya önemliydi ama. Lafım yarım kaldı.
Hadi yürü.